Nereden geliyorsun Feyza?
Alp abinin yanından.
Feyza senin yaşın kaç?
Muş.
Hayır hayır yaşın kaç diyorum.
Muş.
Anlaşıldı, Feyza yaşını söyleyemiyormuş.
Eh, şey, yalnız Acun abi sizden bir şey isteyebilir miyim?
İste.
Lütfen butona basmayın.
Niye?
E, önünüzde buton yok. <laughs> Hem şey, benim gösterimin sonu da önemli zaten. Basmayın, sürprizi kaçmasın.
Sen ne hazırladın ki bize?
Jimnastik yapmak istiyorum ben.
Vay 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 o zaman. İzliyoruz.
Oh, nasıl çıtladı benim. Oh. Ay. Şimdi bu turu geçirecek bana. Bu var ya, bu kesin yarı final.
<laughs> Can çekişen fok balığı gibi oldu Hülya.
Ters dönmüş hamam böceği gibi.
Bu birincilik hareketi zaten.
Aa, benim hareketi yapıyor.
Yapamıyor.
Neden olmadı Feyza?
Ya evde yapmıştım.
E burada da yap o zaman.
Ama evde yapmıştım.
Eve mi gelelim seni seyretmeye?
Bir sonraki ikinci turu senin evde mi çekelim yani? Bunu mu istiyorsun? Sen ikinci tura nasıl geçtin ya?
Taklattım ama ben.
Millet ne taklalar atıyor yarı final için Feyza. Ya ben hem kusura bakma ben pek beğenmedim. Butona da basma dedim. Bitene kadar öldüm burada.
Olmadı mı yani?
Oldu mu sence?
Michael Jackson dansı yapayım.
O o yok yok yok. Durup dururken adamın kemiklerini sızlatma, yok. Yorumlara geçelim Hülya.
Belli ki hazırlanmadan gelmişsin. Keşke hazırlansaydın Feyza.
Sergen.
Ben bir şey soracağım. Yanlış anlama da ben bir şey anlamadım yani bu şeyden. Yalnız kızımız da çok güzel debelendi Acun. Bir şey anlamadım, açık söyleyeyim.
Feyza ya yeteneksizsinize renk kattın. Biz seni hiç oylamayalım, seni misafir etmiş olalım.
Ya. Olmaz. Oylayın.
İyi Sergen.
Ben neyi anladım biliyor musun? İlk bana soruyorsun hayır diyorum ya, ondan hep böyle tepkiler oluyor. Mesela sen hayır deyince bir şey yok. Ben hayır deyince av ne av abi?
Sergen neden öyle oluyor biliyor musun abi?
Neden?
Sen çok hayırlı bir insan olduğun için ondan hep öyle oluyor. Feyza ben başlayayım o zaman. Yani e, bu yaptıkların arkadaş ortamında çok eğlenceli şeyler olabilir. Yani bir otobüste falan yaparsan çok eğlenceli olabilir ama... Yani Türkiye'nin yeteneğini aradığımız bir yarışma için yeterli olmadığını düşünüyorum. Ben sana gönülden hayır diyorum. Hülya?
Hayır.
Ne bakıyorsunuz abi, evet mi diyeyim?
Feyza ayağına sağlık. Buraya kadar zahmet ettin. Görüşmek üzere.
Misafir olaydım iyiydi. Şey Acun abi, ben size bir şiir yazmıştım. Onu okuyabilir miyim?
Nasıl bir şiir?
Böyle şey yani, ilk harflerinde Acun yazıyor. Akrostiş şiir.
Oku.
A'dır onun ilk harfi. C'dir onun ikinci harfi. U'dur onun üçüncü harfi. N'dir onun son harfi. Acun oldu, dikkat ettiniz mi? Hülya ablaya da yazdım bir tane. Okuyorum. H'dir onun ilk harfi.
Anladık, anladık. Ayağına sağlık. Görüşmek üzere Feyza.
Ben o zaman seneye...
Gel. Seneye, şimdi değil.
Tamam, teşekkürler.
Seneye, seneye. Görüşmek üzere.
Çiçekten bağlısın, her gördüğünle kalırsın. Sen kendini ne sanırsın? Belki bir gün uslanırsın.
Ezgi bitti herhalde. Yorumlara geçelim. Hülya.
Seni takımımda istiyorum Ezgi.
Hülya bu ses o ses değil.
Ay çok özür dilerim.
Ne düşünüyorsun Hülya?
Aranan kan bulundu diye düşünüyorum. Ama ben ilk turdaki performansını daha çok beğenmiştim. Bunun üstüne çıkabilirsin yarı finalde. Ama daha güzel bir sunum hazırlaman lazım. Bu yüzden sana amalı evet diyorum.
Sergen?
Sen ilk turda ne almıştın Ezgi?
İki evet, bir hayır.
Kim hayır demişti?
Siz.
Yine hayır diyorum.
Ee, ben de evet diyorum. Seni iki evetle uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hal, hallet onu. Ha. Hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Eyüp Eyyubi.
Suudi Arabistan'dan gelmiştin.
Az.
Eyüp ilk turda bizi şaşırtan bir illüzyon gösterin olmuştu. İkinci turda ne yapacaksın? Tamam, tamam illüzyon.
Yani.
Bir de Eyüp, ben bir şey soracağım. Sen Abu Dhabi'den geldin değil mi?
Aha, evet, evet.
Nasıl biliyorum? Dünyayı gezdiğim için ben. Yalnız bak, bak dünyayı gezdim, sarışın Arap görmedim ben.
Aa, Acun Bey, benim bu telefona bakmam lazım.
Neden?
E, çalıyor.
Bak özelse biz çıkalım mı?
E, yok yok. Ya, ben Ha? Abi onu hallet ya. Bak kendimi asacağım sonunda ha. Acun Bey sizi istiyor.
Kim o ya?
Hamdi Bey teklif verecekmiş.
Yok de, yok de.
Yokum diyor. Hülya Hanım, olayların önceden bilinebilmesine inanır mısınız?
Yo.
Acun Bey?
Hayır.
Sergen Bey?
Ben inanayım bari, adam gösterisini yapamayacak abi.
Rica edersem şunu Hülya Hanım'la Sergen Bey uzatabilir miyiz?
Tabii.
Kes Hülya Hanım'a.
Hangisi Hülya Hanım'a, hangisi Sergen Bey?
İskambil kağıdı Sergen Bey'e. Masaya bırakın lütfen ve olacakları seyredin.
Kart oyunu mu yapacaksın?
Şimdi Sergen Bey kontrol edelim.
Ya sen bu gösteriyi hiç bize yapma Eyüp. Yani seyircilerimiz şüphelenmesinler.
Hı hı.
Sen bir seyirci seç, onunla yap.
Ben seçersem daha çok şüphelenirler bence. O yüzden
Gene cepten bir şey çıkıyor.
bunu Acun Bey'e uzatabilir miyiz?
Salı pazarı gibi adam cepten neler çıktı.
Lütfen. Teşekkürler. Acun Bey, arkanıza bakmadan arkaya fırlatabilir misiniz? Peki, siz de fırlatın lütfen. Siz de fırlatın. Boşa denk geldi ama siz de fırlatın.
Mahşere kadar böyle fırlatmayacaklar herhalde. Sürekli kızdırdık adamı ya.
Tamam, ayağa kalkabilir miyiz? Siz mi tuttunuz? Siz mi tuttunuz efendim? Tamam, o sizin olsun. Acun Bey.
Bir dakika. Öyle öyle olur mu yani? Sen at, sen de at, sen de at, sen mi tuttun? Al senin olsun. Olur mu? Bu, bu muydu?
Gösterime komedi katmak istedim. Sahneye arkadaş alabilir miyiz? Alkışlarınızla lütfen. Lütfen. Hoş geldiniz.
Mikrofon e, verelim.
Mikrofon.
Enes, oradan mikrofon getirir misin? Teşekkürler Enes.
Onu parmağınıza takın şeyi. O sizin oldu. O ben size hediye ettim onu. Sizin olsun o. Ee, isminiz nedir?
Özge.
Olsun, sorun değil. Şimdi Özge Hanım, desteği birlikte kontrol edeceğiz. Deste farklı mı? Şöyle göstereyim bir de. Farklı değil mi? Şimdi ben bu şekilde yapacağım. Siz dur diyeceksiniz. Kartı keseceğiz, tamam.
Dur.
Buyurun. Kartınız bu. Ben bakmıyorum. Siz seyircilere gösterin, jüriye gösterin. Gösterdiniz mi?
Evet.
Elinize ters bir şekilde kapatın kartı. Bu şekilde kapalı kalsın. Görmeyeyim ben. Tamam. Tamam, kalsın o. Kartınız aklınızda değil mi? Seçtiğiniz kart bu.
Eyüp bu sefer şaşırtmadı. Kız zaten onu seçti abi.
Bazı insanların saçımları, bazı insanların saçımlarıdır. Seçtiğiniz kart bu muydu?
Teşekkür ederim.
Yok artık ya.
Harikaydı.
Sizin
Videoyu şimdi çekmedin değil mi?
Ne şimdisi abi? Adam evde çekip gelmiş. Sana da çok teşekkür ediyoruz.
Bitti.
Oyuncağı da aldı.
Verdim.
Eyüp çok etkileyici bir gösteriydi. Gerçekten çok etkileyiciydi. Biz hemen yorumlara ve oylamalara geçelim. Teşekkürler.
Bir şey söylemek istiyorum. Çok ufak bir ricada bulunacağım. Oyun başlamadan önce Sergen Bey'e bir iskambil kağıdı verdim. Sergen Bey, rica edersem lastikleri açıp içindeki notu yüksek sesle okuyabilir misiniz? Lütfen. Teşekkür ediyorum.
Yüksek sesle mi okuyacağım?
Yüksek sesle.
Sergen Bey, kart oyunlarını seviyorsunuz ama bu desteği gösteri başlamadan önce size vermiştim ve şu anda bu kağıdı okuyor olmalısınız. Buraya gelmeden önce desteğin içine yalnızca bir kağıdı ters şekilde koymuştum. Onu kontrol eder misiniz? Not: yarışma esnasında telefonum çaldığı için özür dilerim.
Yarışma esnasında telefonu çal.
Teşekkür ediyorum.
Kupa dokuz.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun.
Telefonun çalacağını nasıl bildin acaba?
Bilemiyorum.
Tamam Eyüp, ben orada havlu görüyorum. Ondan bir şey çıkmayacak mı?
Ha, onu ben dün yıkadıydım kurusun diye astımdı. Olayı bu.
Başka bir şey yok yani. Oylamaya geçebiliriz değil mi?
Tabii buyurun oylayın.
Evet Hülya.
Evet diyorum ben.
Sergen?
Eyüp kart falan ama sondaki videoyu güzel düşünmüşsün. Desteği bana açtırman da apayrı bir olay oldu zaten, evet diyorum.
Yani Eyüp, hani beklediğimiz o yumruk videoyla geldi diye düşünüyorum ben. Ben de evet diyorum ve seni üç evetle uğurluyoruz.
Prova tamam mıdır? İkinci tura bununla mı katılacağız?
Vallahi ikinci turda oylama böyle yapılmıyor. Seyirci oylayacak ama ona da biz karışamıyoruz zaten. O kadarı yapamayız.
Ha. Evet, tamam.
Eğer aksilik olmazsa ikinci tura bununla çıkıyoruz. Tamam mı? Ortaya gelin. Üç, iki, bir.
B S G! Biz buradayız, biz durmayız.
Yüzde seksen yedi.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.